Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde Haydi Tercüme Edelim adında üç tane metin tercüme etmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz metinleri. Birinci metnimiz burada, ikinci metnimiz burada, üçüncü metnimiz burada. Yani üç tane cümleyi tercüme etmeye çalışacağım. Sizlere umarım katkısı olur. Şimdi ilk metinle başlayalım arkadaşlar. Şöyle büyütelim biraz. Evet, ilk cümlemiz şöyle. El hayatu fi nazari tiflati sagireti siyah ve buka ve fi nazaril fetati i'tina bil mazhar ve fi nazaril mer'eti zevac ve fi nazaril zevceti tecribe gasiye. Bir kez daha okuyalım. El hayatu fi nazari tifleti sagira siyah ve buka ve fi nazaril feta İtina bil mazhar ve fi nazaril mer'eti zevac ve fi nazaril zevceti tecribe gasiye şeklinde bir cümle var arkadaşlar. Bunu tercüme edelim şimdi isterseniz. Ben birkaç tane kelimeyi buraya yazdım. Siyah kelimesi bağırma ya da çığlık anlamında. İtina kelimesi Türkçemizde kullanıyoruz aslında. Özen, itina anlamlarına geliyor. Mazhar kelimesi görünüş demek. Şimdi cümleye baktığımızda el hayatu hayat fi nazarit tifleti sagira. Evet, küçük kız çocuğunun nazarında siyah ve buka, siyah, çığlık ve buka, ağlama. Evet, küçük kız çocuğunun nazarında ağlama ve bağırma, çağırmadır hayat. Devam ediyor cümle. Ve fi nazaril fetati. Evet, el feta genç kız. Genç kızın nazarında itina bil mazhar. Evet, itina kelimesi bir harfi ile kullanılıyor. Görünüşe özen, görüntüye özen. Evet, genç kızın nazarında bu. Ve fi nazaril mer'eti zevac. Evet, kadının nazarında zevac, evlilik. Ve fi nazariz zevceti ve hanımın nazarında, eşin nazarında tecribe gasiye, yani sert, şiddetli bir tecrübedir. Evet arkadaşlar, bu cümle bu şekilde. Yani hayat küçük kız çocuğunun nazarında, genç kızın nazarında, kadının nazarında ve evlendiği zaman, eş olduğu zaman onun nazarında ne olduğunu söylüyor bize. Küçüklükten Büyüyene kadar geçen zamanda hayatın neler öğrettiğini anlatan bir cümle arkadaşlar. Bunu tercüme etmeye çalıştık. Şimdi ikinci cümleyle devam edelim bakalım. İkinci cümlemiz şöyle. Leyse kullu men nefeha fil buqi esbaha sayyaden. Bir daha okuyalım. Leyse kullu men nefeha fil buqi esbaha sayyaden. Tercüme edelim bakalım. Şurada iki kelime verdim ben. Nefeha çalmak ya da üflemek anlamında. Buk borazan ya da düdük demek. Leyse kullu men nefeha. Önce burayı söyleyelim bakalım. Leyse değil anlamında. Kullu men nefeha. Nefeha çalmak ya da üflemek demekti. Her çalan ya da her üfleyen diyelim. Buradaki men en an eki katıyor arkadaşlar buraya. Kullu men nefeha her çalan, her çalan değildir. Fil buqi neyi çalan? Borazanı ya da düdüğü çalan. Yani her düdüğü çalan değildir. Ne değildir? Esbaha sayyaden. Sayyaden avcı demek. Esbaha oldu anlamında. Yani her düdüğü çalan avcı olmuş değildir. Avcı değildir. Avcı olmaz ya da. Evet, bu cümleye bu şekilde anlamlar verebiliriz arkadaşlar. Üçüncü cümlemize bakalım. Evet, güzel bir cümle var burada. Cümle şöyle. Nasibul insani huve mevcudun beyne yedeyhi. Francis Bacon. Evet, Francis Bacon'a ait bu söz. E, tercümesini yapalım şöyle. Nasibul insani, insanın nasibi, huve mevcudun, mevcuttur, beyne yedeyhi, iki elinin arasında. Evet, insanın nasibi iki elinin arasındadır. Evet, bu güzel cümleyi de tercüme ettikten sonra videonun sonuna geliyoruz. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.